Hareketlisin.
Olduğun yerde.
Ateşlerini yak kardeşim.
Haydi aslanlarım benim, tarih fark geliyor lan.
Haydi aslanım hadi.
Adamlar çıktığı gibi karşılayacağız, tamam mı? Base.
Fake atabilirler.
Okçu base'ten sıkıyorsun Karabi, sen de base'ten karşılıyorsun.
Çözmeci çık, çözmeci çık.
Okçular arkadan sık.
Çok iyisin aslanım, hemen önüne çok iyisin.
Okçar çalış okçar, çalış okçar, çalış okçar.
Karabi gelme öne.
Karabi gel, arkada kal Karabi.
Çözmeci ölmüyorsun önde, çözmeci ölmüyorsun. Hiçbir şekilde
Çok gitmeyin, çok gitmeyin. Bak bokunu çıkardınız yine.
Bak Nitroken gitme o kadar. Ölmeyin.
Geliyorlar. Çık şamanlar.
Geliyorlar.
Çık aslanım, çık. Çık üstlerine. Çık en arkana gir patla.
Sıkıştır aslanım onları oradan.
Gir patla. Gir
Sıkıştır
En arkaya kadar. Karabüyüler.
Karabüyü duvarda.
Sayı vermiyorsun, sayı vermiyorsun.
Kükremen gelmeden kalkma. Kükremen geliyor bir. Kükremen geldi iki. Kükremen geldi üç. Kaç.
Karabi çalış, Karabi
patla,
En arka, en arka, ilerle, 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 ilerle.
çalış. Karabi çalış.
Pat patla en arkana gir patla.
İlerle İlerle, ilerle.
Gir patla en arkana. İlerle ilerle Geç.
Kenarlarda oyna, kenarlarda oyna, kenarlarda oyna.
Karabüyü çalış,
Tarih farkı Kenarlarda oyna, ölmüyorsun, ölmüyorsun.
Kenarlardan Karabüyü.
Kenarlarda oyna. Eze eze.
Ez geç, ez geç, ez geç, ez geç.
Eze eze, eze eze.
Arkana gir patla, gir patla en arkana.
Haydi aslanım, haydi aslanım.
İkiye bölündük kanka, Karabi çalış.
İlerle, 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 ilerle. Arkada kalanlar ilerle. İlerle aslanım. En arkaya kadar temizle.
Şimdi base'e dönüyoruz. Bir, iki, üç.
Bütün ekip. Base'e kadar bir, Base'e kadar iki, Base'e kadar. Bas base girişine en arka.
Dön base'e, dön base'e, dön base'e. Taş önüne kadar gir patla.
Base girişine patla, en arkaya kadar yayıl. Yayıl iyice, yayıl iyice, yayıl iyice. Tarih fark geliyor aslanım. Tarih fark geliyor.
Gir patla en arkaya, en arkaya, en arkaya. Ön görüşlü oyna, en arkaya.
Aferin, çok iyisin.
Aç farkını, yapış köşene.
Ölmüyorsun, ölmüyorsun, ölmüyorsun.
Bir.
Tarih fark geliyor, ölmüyorsun.
iki, üç, bir daha patla her tarafa. Patla her tarafa.
Dağınık şekilde her taraf, her taraf.
Karambole.
on beş yapmıyorsun oğlum, on beş yapmıyorsun.
Ölme, yayıl, yayıl iyice, Yayıl iyice, tarih fark geliyor, yayıl iyice, yayıl iyice, ölmüyorsun. Yayıl iyice aslanım.
Sayı verme lan.
Sikeyim, ne yaptım ben?
Devam et, üç, iki, bir.
Devam et, devam et. Kükremen geliyor.
Olduğun yere patla, dönmeye devam et.
Bir, iki, üç, bir bir daha tarafa patla, sağlı sollu.
Olduğun yere patla, dönmeye devam et.
Okçularına doğru falan gör ölüm timi. Adamsın kardeşi.
yirmi olmasınlar, yirmi olmasınlar. Al sayılarını, al sayılarını aslanım.
Al, al, al.
yirmi yapma. Gir patla bir daha bitir. Cıvıtma, hiçbir şey yazma. bir sıfır T B.
Tebrik ederim, tebrik ederim.